Modernizasyonu tamamlanan Gürcistan tarafındaki Sarpi sınır kapısındaki tesislerin açılışı Başbakan Erdoğan ve Gürcistan Cumhurbaşkanı Saakaşvili tarafından yapıldı. Erdoğan komşuda sıcak karşılandı.
Bu tarihi günde Türkiye'nin cesur siyasetçisini ve sözün eri olan Sayın Başbakanı selamlıyorum. Hoş geldiniz.
Sarpi sınır kapısının yenilenmesiyle sınırda yeni bir uygulama da başladı. Artık geçişlerde pasaport sorulmayacak.
Bundan böyle pasaportla değil, sadece bir kimlik kartıyla rahatlıkla geçişlerimizi yapabileceğiz. Bu bizler için çok anlamlı.
Törende yaptığı konuşmada Türkiye-Gürcistan arasındaki iki sınır kapısına üçüncü kapıyı eklemek için çalıştıklarını söyleyen Başbakan Erdoğan, iki ülke arasındaki karayolu ticaretinin yüzde doksanının yapıldığı Sarp kapısındaki tır kuyruklarını azaltacak bir müjde de verdi.
Asgari seviyeye düşürmüş olacağız. Bu uygulama ile sınır geçişlerinde beklemelerin hiç yaşanmayacağı ortak kapı modeli uygulamasını da en kısa zamanda başlatıyoruz. İşlemler için harcanan zamanı asgari seviyeye düşürmüş olacağız.
Ortak Kapı projesinin pilot uygulaması iki bin on iki yılında başlayacak. Aynı proje İran ve Suriye sınırında da uygulanacak. Modernize edilen tesisleri gezen Erdoğan ve Saakaşvili sınırdan pasaportsuz geçişin ilk denemesini de yaptı. Liderler kimlik kartlarını görevlilere gösterdi. Ardından Saakaşvili konuğunu sınırın Türkiye tarafına uğurladı.